İbrahim, ben sana dedim. Döktüğün kan elbet bir gün seni de boğacak dedim. İşte o gün bugün. Öleceksin İbrahim. Kan kokusunu alıyor musun? Hmm. Ciğerin kan dolacak. Yavaş yavaş. Nefesin kesilecek. Öleceksin İbrahim. Buraya kadarmış, bitti.
Hürrem Sultan.
Nerede kaldınız çabuk?
Siz çekilin. Maazallah bulaşıcı olabilir.
Bir şey olmaz.
Ne kadar zamandır böyle?
Seferden döndüğünden beri halsiz paşamız.
Orada bir şey kaptı belli ki.
İlk önce ateşi çıktı. Sonra geçti. Tam iyileşti derken yığılıvermiş.
Ne yapacaksınız ona?
Hiç merak etmeyin. Elimden geleni yapacağım. Siz çıkın.
Sultanım, hadi biz çıkalım.
Hı.